Osman Gazi, Osmanlı Devleti'ni kuran kişi. Osmanlı Devleti tarihte bir sürü devletin bir sürü devleti kendi himayesine katıp İstanbul'u ilk fetheden devlettir. Lakin bununla da kalmayıp Osmanlı tarihi boyunca büyük savaşlar kazanıp büyük de ganimetler elde etmiştir. Ve Osmanlı Devleti büyümüştür. Osmanlı Devleti serimize başlıyoruz. Osmanlı Devleti serimize lütfen çok dikkat dinleyin çünkü çok detaylı şeyler var. Lütfen dikkatli dinleyin. Osman Gazi bin iki yüz elli dörtte Ertuğrul Gazi ve Ertuğrul Gazi ve Halime Hatun'un oğlu olarak dünyaya geldi. Uç Bey, Uç Bey olan Ertuğrul Gazi döneminde Ertuğrul Gazi Karacahisar'ı zapt edip Bilecik Tekfur, Bilecik Tekfur'unda vergiye bağlamıştı. Fevkalade cesur, faziletli bir insan olan Ertuğrul Gazi bin iki yüz seksen bir yılında hayatını kaybetmişti. Ve halk babasının yerine layık gördüğü kişi Osman Gazi'ydi. Ve Osman Gazi ta, daha Uç Bey, küçük bir Uç Beyliğinin başını, kuruluş halinde olan küçük bir Uç Beyliğinin başına geçmişti. Küçük bir Uç Beyliği dediğimiz şey bir beylik Osmanlı Devleti'nin kurucusu olacaktı. Osmanlı Devleti gitgide güçleniyordu. Bunu öğrenen İnegöl Tekfur'u ona harp ilan etti. Bunun, bununla da kalmayıp Osman Gazi Ermeni Beyliği yürürdü. Ve Ermeni Beyliği Muharebesi başlıyordu. Ermeni Beyliği Muharebesi, Ermeni Beyliği'ye ulaşan Osman Gazi Bizans'ın beş yüz altı yüz kişilik süvarisiyle bir pusuya düştü. Çemberin arasında kalmışlardı. Osman Gazi çemberi yararak onları deldi ve savaşta kazanan olmamıştı. Ermeni Beyliği Muharebesi'nde bir kayıp, çok kayıplar verilmişti. Ve Osman Gazi Ermeni Beyliği Muharebesi'nde kazanan yoktu. Osmanlı Devleti, yani o zamanın adıyla Kayı Beyliği, İnegöl'ü fethetmek istiyordu. Fakat İnegöl'ü fethetmesi için ilk Karacahisar denilen yeri zapt etmesi gerekiyordu. Osman Gazi Karacahisar'a yürüdü. Karacahisar'ı Bir gün iki gün süren bir şeyle fethetti. Ve bu da Osman Gazi'nin ilk fethi olmuştu. Osman Gazi Kocahisar'ı yakıp yıkmıştı. Ve böylelikle İnegöl şehri savunmasız kalmıştı. Osmanlı Devleti yani Kayı Beyliği büyüyordu. Fakat Kayı Beyliği'nin Kayı Beyliği büyüyordu. Fakat Bizanslar bunu anlıyordu. Bizanslar bunu anladığı için de Osman Gazi'ye bir harp ilan ettiler. Domaniç Muharebesi denilen bir savaş başlıyordu. Domaniç Muharebesi'nde Karacahisar'ı İnegöl'ün yani Kocahisar'ın zaptından sonra Karacahisar Tekfur'una bir mesaj göndermişlerdi. Daha ne durursun, neslini yok etmeye çalışırlar demişti. Ve İnegöl ve Karacahisar Tekfurları birleşerek büyük bir ordu kurmuşlardı. Bu ordu Osmanlı'yı tarih sahnesinden silmek için yola çıkmıştı. Domaniç'e doğru yola çıkmışlardı. Ve bunu öğrenen Osman Gazi Domaniç'e önceden varıp Domaniç o dağlık alanlarda pusu kurmuştu. Uzun bir bekleyişin ardından Osmanlı'nın o şeyin pardon arkadaşlar Rum ordusunun geldiği görünmüştü. Ve Rum ordusu durmuştu. Beklenen yere gelmişti. Ve Osman Gazi askerlerine hücum emri vermişti. Hücum emri vermişti ve Osman, bu Rum ordusu geri püskürtülmüştü. Fakat Osman Gazi'nin abisi Sarı Batu hayatını kaybetmişti. Bu muharebe sonucunda Domaniç Muharebesi'nde kesin olarak Osman Gazi'nin askerleri zafer kazanmıştı. Ve sırada Karacahisar Kalesi'nin fethi vardı. Karacahisar Kalesi çok kolay fethediliyordu. Çünkü e, Selçuklu Devleti o zaman en güçsüz, en güçsüz zamanda olmasına rağmen onlara bir sürü namcılıklar, top şeyleri, birlikleri göndererek Karacahisar kolaylıkla fethedilmişti ve Karacahisar Tekfur'un kafası kesilerek idam ettirilmişti. Fakat e, bu Karacahisar fethinden sonra bir isyan başlıyor. Yani Bizans bu Karacahisar Kalesi ile alakalı olan bir şey değil. Fakat bu isyan büyük bir isyan. Osmanlı Devleti'nin kaderini belirleyen bir isyan. Os, e, İlhanlılar Gazana'nın tahtında Müslüman olmuşlardı ve İlhanlılar Müslüman olmuşlardı.
Fakat bu İlhan'la Müslüman oluşunu duyan Sülemiş elli bin askeriyle isyan başlatmıştı. İsyan başlatmıştı fakat e, isyanı bastırılmıştı ve Sülemiş isyan bitmişti. Fakat Selçuklu tahtı üçüncü Alaaddin Keykubat'ın önderliğindeki Selçuklu Devleti'nin tahtı boş kalmıştı. Ve Osmanlı Devleti kurul, kurulma aşamasına girmişti. Sıradaki yer Bilecik'ti. Osmanlı Osmanlı yani Kayıların Bilecik'i fethetmesi büyük bir şeydi. Fakat normalde Osman Gazi Bilecik'e saygı duyuyorlardı. Onlar bizim komşumuz diyorlardı. Fakat Bilecik Kalesi'ndekiler e, Bilecik Tekfur'un oğlunu, yani İnegöl Tekfur'un oğlu Bilecik Tekfur'un kızıyla evlendirmek için Çakırpınar'ına gidiyorlardı. Fakat Osman Gazi'yi de davet etmişlerdi ama davet etmenin bir nedeni vardı. Osman Gazi'yi pusu kurup öldüreceklerdi. Osman Gazi bunu daha bilmiyordu. Ama bunu, bunu öğrenen Harmankaya Tekfur'u Miyar bunu Osman Gazi'ye iletmişti. Bu arada Harmankaya Tekfur'u ile Miyar ile Osman Gazi çok yakın arkadaşlar. Hatta Miyaroğlu e, askeri birliği bu soydan çıkıyordu. Miyaroğulları pardon Miyar Joses bunu Osman Gazi'ye haber vermişti ve üç plan yapılmıştı. Birinci plan e, Bilecik Kalesi'ndeki askerler Çakırpınar'ına gittiği için yüz su, kadın kılığına girip onlara Bilecik Kalesi'ne fıçılarla bal şey yapılacaktı, dağıtılacaktı. Ve böylelikle de bu kapıyı açıp Bilecik'i kolayca fethetmeyi sağlayacaktı. İkinci plan ise Çakırpınar'ında bulunan Osman Gazi bal dolu fıçılar dolduracaktı. Fakat bu fıçının içinde askerler vardı. Üçüncü plan ise İnegöl'ü Selçuklu Devleti'nin gönderdiği mühimmatlarla İnegöl'ü kuşatacaklardı. Ve böylelikle üç planda tamamlanmıştı. Birinci plan başarılı olmuştu. Bilecik Kalesi fethedilmişti. İkinci plan ise o da başarılı olmuştu. O da fethedilmişti. Fakat İnegöl kuşatması daha İnegöl daha fethedilmiyor. Artık o e, İlhanlar tarafından öldürülen üçüncü Alaaddin Keykubat Beylikler dönemi başlıyor. Neden? Çünkü Selçuklu Devleti hükümdarı üçüncü Alaaddin Keykubat idam ettirilip ve kendi beylikler kendi bağımsızlığını ilan ediyorlar ve böylelikle de Osman Gazi fethettiği toprakların Fethettiği toprakların kendi mührünü basarak Osmanoğulları denilen bir beylik kuruldu. Ve bu beylik imparatorluk olacaktı. Osmanlı Devleti artık kurulmuştu. Bu arada üçüncü planda İnegöl tek İnegöl'de fethediliyor. İnegöl Tekfur'un kafası kesilip öldürülüyordu. Bilecik İnegöl Osmanlı'ya aitti artık. Ve kendi mührüne basıp Osmanlı Devleti'ni kurmuştu Osman Gazi. Fakat sıradaki hedef İznik'ti. İznik kuşatmasını İzni, İznik'i tam alacakken ee, Koyunhisar Muharebesi denilen bir savaş çıkıyor. Konstantin e, Bizans hükümdarı o sırada Osman Osman Beyliği'ne bir harp ilan ediyor ve bu beylikte, yani bu şeyde Muzalo'nun önderliğinde Bizans ordusu Osmanlı'ya karşı çıkıyordu. Buradaki amacı ise Osmanlı'yı tarih sahnesinden silmekti. Fakat Osmanlı'yı tarih sahnesinden silemiyorlardı. Neden? Çünkü Rum ordusu büyük bir hata yapıyordu savaşta. Hatayı da söyleyeyim size. Ee, Osmanlı askerlerinin etrafını sarayım derken Osmanlı sağ ve sol kanatlarını harekete geçirip o, o şeyleri Rum ordusunun etrafını sararak o mızraklı Bizans'ın mızraklı askerlerinin ve Muzon'un geri çekilmesini sağlıyordu. Bu savaş bütün Avrupa'ya duyurulmuştu. Ve tüm İslam toprakları artık tüm İslam topraklarındaki askerler Osmanlı'ya geliyordu. Osmanlı'ya geliyorlardı ve Osmanlı artık Bizans'ın Osmanlı'ya savaş açacak mecali bile kalmamıştı. Bursa kuşatması yapılıyor fakat Bursa uzun süreler sonucunda alınıyor Bursa. Sakarya Seferi var. Yenişehir alınıyor, Köprüyü alınıyor, Harmankaya Kalesi alınıyor, ee, Sakarya alınıyor. Osmanlı, bu kırmızı yer Osmanlı bin üç yüz yirmi dört yılına ait. Yani Göynüş, e, Konstantinopolis'e kadar ilerliyorlar ve bin üç yüz yirmi dörtte Orhan Gazi önderliğinde Bursa'yı da fethediyorlar. Bu büyük davada, bu kutlu davada Osman Gazi hedefine ulaşmıştı. Bu kutlu davada Osman Gazi gerçekten hedefine ulaşmıştı. Bursa onundu. Göynük onundu, Bilecik onundu, İnegöl onundu, Söğüt onundu, Domaniç onundu, Eskişehir onundu. Hepsi onundu.
Artık Osman Gazi yatağa düşmüştü. Orhan Gazi yapıyordu askeri işlerini. Bursa'yı kuşatmış ve fethetmişti. Ve artık Osman Gazi yatağa düşüp Orhan'a nasihatler verip hayatını kaybetmişti. Bu kutlu davada kutlu padişahlarımızın bir evladı olmak bana göre büyük bir gurur. Size göre nasıl bir gurur, yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada e, Osman Orhan Gazi de gelecek. E, bu hafta sonu Os- Osman Orhan Gazi de gelecek. Öbürkü hafta e, konuşamadım. Birinci Murat gelecek. Yani sırayla tüm hükümdarları çekmeye çalışacağım Osmanlı'da. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.